Tamam.
Karadeniz'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört avcılık sezonu sezon başından itibaren halen sürüyor. Türkiye'nin en önemli balığı hamsi bizi her sene olduğu gibi erken terk etti ve Gürcistan Abhazya sahillerine göç etti. Bununla beraber bazı gırgır teknelerimiz de bu balıkla beraber o bölgede avcılık yapıyorlar. Ancak tabii bu balığın tekrar bizim Türkiye'ye, bizim sahillerimize gelmesi nakliye vesaire fiyatları artırıyor. Karadeniz'de şu an bizim gırgır tekneleri avcılığı, avladığı balıklar şu an istavrit balığı. İstavrit balığımız balıkçılarımızın kendileri getirdiği bir tedbirle sabahleyin güneş doğarken tekneler denize çıkıyorlar. Güneş batarken de tekrar tekneler limana dönerek kontrollü bir şekilde sürdürülebilir balıkçılığı sağlayacak şekilde bu avcılığı gerçekleştiriyorlar. Dip balıkları avcılığı açısından, yani barbunya, mezgit gibi balıkların avcılığı ise Eylül ayı ve Ekim ayında son üç beş yılın üzerinde çok büyük miktarda avcılık yapıldığını ifade edebiliriz. Sahadan aldığımız bilgilere göre çaça balığıyla birlikte bu balıkların da bizim sahillerimizde önemli bir av verdiğini biliyoruz. Şu an Karadeniz'de Suriyeli avcılık sezonunda trol teknelerimiz yine dip balıklarımızı barbunya, kalkan, mezgit gibi balıkları avlamaya devam ediyorlar. Bu balıkçılık avcılığı daha farklı bir avcılık. Sezon sonuna kadar devam edebilecek. Ancak daha fazla miktarda av yapan pelajik balık dediğimiz göçmen balıklarımızı avlayan gırgır tekneleri avcılığı ise biraz daha kontrollü bir şekilde devam ediyor. Özetle halkımıza boy yasakları olarak bilinen Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı tebliğlerdeki hamsi için dokuz santim, istavrit için on üç santim, barbunya için on üç santim gibi çeşitli panolarda asılı olan bildirilen bu boy ölçülerine uygun balıkları satın almalarını, küçük balıkları almamalarını ve sofralarında bu balığı sağlıklı nesillerin devamını sağlamak için bol bol tüketmelerini akademik cami olarak biz onlara öneriyor. Hepsine saygılar sunuyoruz. Sağlıklı günler temenni ediyoruz.